Arkadaşlar tekrar merhaba. Kocaeli'de yedi koşulu program var. Görüşlerim böyle. Ee, insanları anlamak çok zor. Ee, benim tek gayem sizlere yardımcı olabilmek. Reklam peşinde değilim. Adamın WhatsApp grubu var. Ee, A G F'de birinci, ikinci atı banko verdi diye kendini yere göğe sığdıramıyor. Yeri geliyor ben burada yirmi beş lira ganyanı tek veriyorum. Yeri geliyor kırk beş lira ganyanı ilk at veriyorum. Onlar dokuz atta on atta bulamadıkları atları ben sizlere veriyorum. Ama altılı tutamıyoruz. Yani tutamıyoruz derken çok yakınına geliyoruz. Ucundan kaçırıyoruz bir şekilde. Şanssızlık. Ama ben büyük paraya gidiyorum. Benim beş yüz liralık, bin liralık, iki bin liralık altılılarla işim yok. E, tevziye ta şeyim ben, talibim. Ama arkadaşlar işte bazıları dengesiz diyorum ben. Onların amaçları galiba beni yıpratmak ama yıpratamazsınız. Sizin geldiğiniz yerden ben çoktan dönmüştüm. Benim elli yıllık, elli beş yıllık bir mazim var. Herkes tanıyor. Beni bilen biliyor. O yüzden beğenmeyen varsa tahminlerimi abonelikten çıkabilir. Benim e, abone sayısıyla bir şeyim de yok. Bir takıntım da yok. Ama gönül ister ki daha çok gariban insana yardımcı olalım. üç tane dört tane tek veriyorum. E, geri kalan yerlerde kendiniz bulun diyorum. Kendiniz tuttuklarınızı yazın diyorum. Daha ne yapayım yani? T C K'dan parayı alıp cebinize mi koyayım? Siz de ilave edeceksiniz. Bulacaksınız bu altılıyı. on dört bin liralık altılıda bugün Urfa'da dört tane tekten üç tanesi geliyor. Geri kalan üç tane ayağı kapatsan altılı içeride. Al sana on dört bin lira. Daha ne yapayım ya? Ne yapayım daha? Hepinize bol şans diliyorum. Allah'a emanet, görüşmek üzere.